Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Kawaii T R'ye gidiyoruz. Kawaii. Evet arkadaşlar, diğer kanalımın gitti, kardeşim öyle yaptı. Hesabım. Yanlışlıkla üç bundan ilerlettim. Bakın. Öyle işte. Takipçim de var.
E hadi ver bir tane. Shepherd yok, çoban var.
Öyle işte, boş verin. YouTube kanalı da göstereyim. Bir saniye şurada. Burada. Burada M T mukteda. Şimdi kaldırdım. Kaçsa yirmi dokuz Mayıs. Mart'ta kaldırdım işte. Fakat M D oldu. Zaten bu videoyu oraya yayınlayacağım. Arkadaşlar yatağımın şekli böyle. Ben hep böyle uyuyorum. Bir tane yastık, bir tane şey. Ben öyle uyuyorum. Evet arkadaşlar, el elli görüntülenme olursa dışarıda video çekeceğiz. Biraz şey de oynayalım.
Elim hep şöyle oluyor. Aa, arkadaşlar benim ve benim ve kardeşimin yaptığı şeyler. Mi. Game mode asla kullanmıyorum arkadaşlar. Gittim iki saat maden üstü kazdım. Her şeyi göstereceğim. Sabah olsun bir. Hiç game mode yok. Yatak odası. Sen burada ne yapıyorsun? Uyu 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 uyu. Burası da işte sandık, iksir yeri. İksir. Burası da chest yeri. Elmaslarım da var. Şu altınları biliyorum nerede buldum. Şimdi size göstereceğim. Ben biraz üstümü boşaltayım. Kalksana. Arkadaşlar bunu asansör olarak kullanıyorum. Şömine var. Şömine. Arkasına <laughs> fırın kurdu. Ne alaka? İnek sen burada. Arkadaşlar yayımın gücüne bakın. Bakın bir. Tek attım. Pişmiş et çıkıyor.
Arkadaşlar bunları gittim madene ipeksi dokunuşla kazdım. Silk Torch. Zaten bunlar aynı geliyor ama bunları da ipeksi dokunuş. İsterseniz size göstereyim. İpeksi dokunuştur. Bak. İpeksi dokunuş. Ama bunda burada kırılıyor, boş verin. Bunda kırılıyor. Aa, kö kömür kazalım. Ama elmas da boşa geçecek. Burada bir şey yaptım. Gidiyorsunuz. Bunları hep ipeksi dokunuşla kazdım. Sonra elmas madeni. Beşe mesaj açmış. Bunları hep... Burada da kardeşimin evine giden yol var. Buraya ray getireceğim. Ray manifalitiko. Köylü evi var. Köylüleri şuradan getirdim buraya. Da bir tane şey var, boş ver. Burada da en sevdiğim orman. Ormanlık alan çok güzel. İsterseniz gezdireyim. Ormanlık alan. Uf. Şurada. Da üstte çıkıyoruz. Hoşça kalıp. En sevmediğim nedir? Ve çöl. Su verin su. Su verin. Ee, altınları buradan kazdım. Atlayayım mı? Bana bir şey olmaz. Atlayayım mı? Tam zıplıyorum da. Ben geçti öyle. Kapat. Bak çok korkuyorum. Çok. La bu ne alaka? Uy.
Kasıyor oyun, kasıyor. Git. Gidelim gidelim. Kapat. Arkadaşlar binam böyle. Ee, burada da arkadaşlar bir tane bina yaptım. Burada da yapacağım. Uzun sürüyor. Burada da böyle burası burası biliyor musun ne olacak? Böyle merdiven getireceğim, misafir misafir odası. Misafirperveriz. Ummatik şangon. Şagon. Kardeşimin kardeşimin çiftliği var. Şuraya iki dakika sonra geleceğim. Burası değil. Burası. Evi var. on tane şey bıraktım. Tarlası var. Bunları ben ben ektim, parasını da verdim. Bakın arkadaşlar. Kardeşim dedi ki burayı bana yap. Sana beş elmas vereceğim. beş elmas. beş elması ben iki saatte kazarım ha. Bak. Burası boş verin. Buraya geliyoruz. sekiz tane altın veriyoruz. Bir kere biniyoruz. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Git, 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 git. Git, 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 git. Hadi beni şuraya kadar götür. Öyle. Bunları da buraya koy.
Zaten arkadaşlar şimdi işte bu videoyu atacağım, yayınlayacağım. Sonra bir tane bir tane daha video çekeceğim. O da dışarıyla ilgili. elli görüntüleme olursa. Bakın elli. elli diyor. Ha bir tane de daha bir tane şey var. Ben daha ben onu unuttum. Buradan gidiyoruz. Burası alan. Bunları da böyle kaplayacağım, kaplayacağım. Sonra da müşteri ne demek? Para demek. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.